Merhaba, ben Doktor Burcu Yanık, Çankaya Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Kliniği'nde uzman doktor olarak görev yapmaktayım. Bugünkü konumuz ortopedik rehabilitasyon, yani ortopedi ameliyatı geçirmiş hastalara daha sonrasında yapılan fizik tedavi ve rehabilitasyon uygulamalarını konuşacağız. Ee, bizim hastanemiz bir ortopedi hastanesi majör olarak her çeşit ortopedi ameliyatı yapılıyor, fizik tedavisi yapılıyor ama daha çok sıklıkla gördüğümüz günlük pratikte yaptıklarımız kalça, kalça protezi, kalça eklem protezi ve kalçada femoroacetabular impingement diye bir şey var. Kalça sıkışma sendromları. Bunun fizik tedavileri yapılıyor ameliyatlardan sonra. Dizde diz protezi, ön çapraz bağ yaralanması tamiri, menisküs yırtılmaları tamirleri ve de diz kapağı kemiği, işte patella dediğimiz diz kapağı kemiğinin cerrahileri sonrası ameliyatları yapılıyor. Omuzda rotator kaf yırtıkları, yine omuzda impingement sıkışma dediğimiz hastalıklar bunlar. Bunların cerrahilerinden sonra donuk omuzda manipülasyon sonrası yapılan fizik tedavi uygulamaları ve yine çok yapılan bizde omuz protezi ameliyatlarından sonra fizik tedavi uygulamaları var. Bunlar sıklıkla yaptıklarımız ama işte dirsek ameliyatları, ayak bilek ameliyatları oluyor. Bunlardan sonra da fizik tedavi uygulamalarımız var ve her çeşit kırık ameliyatlarından sonra uyguladığımız fizik tedavi rehabilitasyon uygulamalarımız var. Bunların hepsine birden topluca biz ortopedik rehabilitasyon diyoruz.